Dolayısıyla mesela kırmızı asa 3'ten bakarsak projeksiyon ekranındaki noktaların, mavi noktanın ve yeşil noktanın sebebi neydi? Projeksiyon cihazıydı. Peki burası ne? Burası, şimdi buna Said Nursi okuyanlar iktiran diyebilir. Bu arada şuna illet de diyebiliriz. Bakın gene Said Nursi terminolojisiyle kullanırsak hakiki sebep tarzındaki alternatifleri kullanabiliriz yukarıya. Burası ne? İktiran diyebilirsin. Zahiri sebep diyebilirsin belki. Bunlar benim sevmediğim tanımlar, o yüzden birazdan mavileri sileceğim. İktiran, zahiri sebep. Bunların ne olduğunu birazdan açıklayacağız. Law zaten yasa. Bunun mesela Said Nursi terminolojisindeki karşılığı da nedir? Tabiat. Bizim iddiamız şu: biz bilimsel olarak olguları gözlersek sadece correlation ve law'ları buluruz. Yani doğa yasalarını ve zamansal komşulukları buluruz. Projeksiyonda da bunu iddia ettik. Yani biz perde üzerinde, sinema perdesi üzerinde mavi noktadan sonra yeşil noktanın çıkmasıyla esasında zamansal bir ilişkiyi sadece bulmuş oluyoruz. Bu kesin olan. Ama zamansal ilişkilerin aslında sebep-sonuç ilişkisi olduğunu da iddia edebilir mi birisi? Edebilir. Peki bu ne olur? Bu bir inanç olur. Doğa yasalarının, bulduğumuz doğa yasalarının sonuçları ve olguları oluşturduğunu birisi iddia edebilir mi? Edebilir. Bu da ne olur? İnanç olur. Peki bu ikisinin de etki edemeyeceğini, bu sonucu ortaya çıkarabilecek sebebin işte ilim sahibi, irade sahibi bir ilah olduğunu iddia edebilir mi birisi? Edebilir. Bu da ne olur peki? Yine inanç olur. Yani demek istediğim, bu çizginin üstü dikey alan, yani şu dikey köşemiz bizim inancı temsil ediyor. Şu alan. Tamam mı? Burası inanç. Her kim ki cause'u bulduğunu iddia ediyorsa bu asla objektifliğin değil inancın konusudur. Bak bunu bir cebimize koyalım. Bu çok önemli. Kim cause'u, sebebi, şöyle de ayrı ayrı kullanabiliriz işte. Faili, illeti, işte hakiki sebep gibi de düşünebiliriz. Bunu bulduğunu iddia ediyorsa bu alan inancın alanıdır. Her kim ki bunu bulduğunu iddia etmesine rağmen bunun objektif olduğunu, tamam mı? Bilim, objektif, nesnellik gibi tanımları kullanıyorsa sebebi bulduğunu söylemesine rağmen cause'u, bu kişi yalancıdır. İftira atıyordur. Tamam mı? Bu çok önemli. Peki nerede biz eşitiz? Şurası nerenin konusu peki? Şurası, burası gözlemin konusu. Burası bizim için de kutsal. Bak bu çok önemli. Şu aşağı taraf Müslümanlar için de şu aşağı taraf özellikle zamansal komşulukları bulmak vesaire, bunlar da bizim hiçbir problemimiz yok. Burası ne sorusunun konusu. Şu ikisinin altı ne sorusunun konusu. Burası nasıl ve neden sorusunun konusu. Şimdi bu kelimelere de verdiğimiz manalar değişebiliyor. Verdiğimiz manalara göre bazen kimisi diyor ki yani zaten zamansal komşuluğu bulmanın adıdır diyor nasılı cevaplamak. Öyle kabul edersen tamam, nasılı buraya da alabilirsin. Ama biz kırmızı asa 3'te dedi ki bir şeyin varlık sebebini açıklarsan ancak nasıl sorusunu gerçekten cevaplamış olursun. Zamansal komşulukları değil. Yani şunu demeye çalışıyorum. Projeksiyon üzerinde mavi nokta ve yeşil nokta nasıl var? Yeşil nokta nasıl var sorusunun cevabı bence projeksiyonun kendisini içermeli. İçermiyorsa nasılı cevaplamış olmazsın. Yani o zamansal korelasyonların da açıklanması nasıl aslında cevaplamaktır kimisi diyor. Peki sen o kavramları öyle kullanıyorsan sıkıntı yok ama kavramları ben nasıl kullandığımı anlatmak açısından bunu söylüyorum. Peki burada başka neyi konuşacağız? Alttakiler her zaman ne? Burada bu alt üst ilişkisinin şöyle bir de yani inanç ve gözlem olarak bunu söylememin sebebi de şöyle.
Yatay olanlar neyi temsil eder zaman? Yatay kelimesini kullandığımız zaman bu bir beşeriyeti temsil ediyor biliyorsun. Dikey dediğimiz zaman bu ilahi olanı, daha inançsal olanı temsil ediyor. O yüzden üçgenin seçtiğim bu noktasına, yani tepe noktasına o yüzden sebep dedim. Bu Müslümanlara göre Allah'tır, ilahtır diyeyim ya da inançlıları teistlere göre daha geniş alırsak. Adına ne diyorsan de, Zeus diyorsan Zeus, Allah diyorsan Allah, fark etmez yani. Naturalistlere göre gene inançtır, bakın konu asla objektif de değil. Bu law'un cause olduğunu düşünüyorlar ve onlar law'u buraya koyuyorlar. Yasayı ya da correlation dediğimiz zamansal komşulukları cause olarak bize tanıtıyorlar. Onu buraya koyuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ama buraya ne koyarsan koy bu neyin alanıydı? İnancın alanıydı. Bu en önemli nokta. Peki bazen bu arada şunu söyleyeyim. Şimdi bazı Said Nursi okurları, yani Said Nursi'ye göre şuraya belki bunu üçgen değil de bir piramit olarak düşünüp şöyle, bunu başka bir renkle çizeyim ki birazdan sileyim. Şöyle yapıp bunu bir piramide dönüştürüp law, yani yasa ve korelasyon, zamansal korelasyona ek olarak üçüncü olarak bir de neyi ekleyebiliriz? Kendi kendine oluşu ekleyebiliriz ama bunun bende bir karşılığı yok açıkçası. Yani benim gözlemlerime göre, ister ateistler ister naturalistler gözlemlerime göre kendi kendine, evet zaman zaman bu ifadeyi kullanıyorlar ama bunu derken kastettikleri şeyi ben kafamda ya gene yasaya sokuyorum ya da zamansal komşuluk dediğimiz bu zahiri sebeplerin içine sokuyorum. O yüzden böyle bir piramide de dönüştürebiliriz. İyice, iyice masona bağlayıp, ama gerek yok. Yani kırmızı asa piramidi de diyebilirdik. Gerek yok. Kırmızı asa üçgeni olarak bu kalsın. Alttakiler sadece benim burada gördüğüm korelasyon ve yasa. Peki.
Bu şimdi şeye de inanç dedik ya, asıl sebebi bu, kim iddia ederse etsin inançtır dedik. Oradaki inanç ve gözlemi ayırmamızın farkı ne oluyor yani?
Şu oluyor. Gözlemler herkese göre objektiftir. Şimdi burada hemen birisi şöyle ufacık bir itiraz edebilir. Esasında varlığın gerçek olduğunu kabul etmek de objektif değildir. Evet, onu da ayrıntılı girersen belki o da objektif ama genel kanı olarak yani şu mavidir da sana göre de mavidir, bana göre de mavidir. Elma sana göre de elmadır, bana göre de elmadır. Elmadan önce odunun gelmesi sana göre de öyledir, bana göre de öyledir. Bu gözlemin konusu. Bu tartışmaya açık bir konu değil. Odundan sonra elmanın gelmesi korelasyonu gözlemin konusu. Ama bu ikisi arasında bir sebep sonuç ilişkisi olduğunu iddia etmek, yani elmanın sebebinin hakiki sebep olarak ben kullanıyorum, lütfen kavramlarıma dikkat edin. Sebebinin o sırada o süreçte odun olduğunu ya da işte o sebepler, enzimler vesaire bir şey sayabilirsin. Söylemek olduğunu iddia etmek inancın konusudur. Burada şunu söylüyorum, işte bu inançlar bize gözlem olarak dayatılıyor. Burada problem o. Bakın bu çok önemli. Bu ne işe yarar diye sorarsan, işte bunu anlamadığın zaman insanlar, inançlılar da gidip bu cause'u, Allah dedikleri cause'u ta Big Bang'in öncesinde ispatlamaya çalışıyorlar. Çünkü o zamana kadar ki cause'ları, yani sebepleri, onlar da korelasyonları sebep olarak kabul ediyorlar ve bu sefer Big Bang'in öncesinde bir ilahı ispatlamaya çalışıyorlar. Bu çok önemli bir konu. Veya işte bilimin cause'u güya naturalistlerin açıklayamadığı yerlere, boşlukların tanrısı iddiası da doğru oluyor o zaman ateistlerin açıklayamadığı yerlere koymaya çalışıyor. Oysa burada görmemiz gereken kesin şey şu: hiçbir zaman biz gözlem yaparak cause'u bulamayız. Bu mümkün değil. Gözlem yaparak ancak zamansal korelasyonları kesin olarak bulduğunu söyleyebilirsin. Çünkü bir şeyin Ona etki eden şeyin tam ne olduğunu bilmeyebilirsin. Bak ben burada Allah'tır demiyoruz illa, inancın konusudur diyoruz. Yani projeksiyon perdesini inceleyerek, gözleyerek hiçbir zaman projeksiyonu bulabilir misin? Ancak aklen, rasyonel olarak düşündüğün zaman inançlar geliştirebilirsin. Yani ona projeksiyon cihazı ben en mantıklısı o olduğunu söyledik, ayrı konu. Ama gözlemin konusu o hiçbir zaman olmaz. Hele de yeşil noktanın sebebi mavi noktadır dediğin anda iyice yani bunu sebep sonuç ilişkisi olarak aldığın anda bu tamamen hem inancın konusu hem de bana göre saçma bir inancın konusu oluyor. Bunu anlamak önemli.
İnanç.